Samsun İl Milli Eğitim Müdürlüğü İlk Yardım Eğitim Merkezi görevlileri Cumhuriyet Meydanı'nda vatandaşlara ilk yardım müdahaleleri ile ilgili bilgilendirme yaptı. Samsun İl Milli Eğitim Müdürlüğü İlk Yardım Eğitim Merkezi görevlileri Cumhuriyet Meydanı'nda vatandaşlara acil durumlar için ilk yardım eğitimi verdi. İlk Yardım Eğitim Merkezi görevlileri özellikle soluk borusuna bir şey kaçması durumunda yapılan Heimlich manevrasını uygulamalı olarak vatandaşlara gösterdi.
Şekilde vuruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Durumlardan birisi de e, tam tıkanma dediğimiz bir durum. E, bu durumda kişi nefes alamaz, konuşamaz, herhangi bir şey yapamaz. Elini boğazına götürür ve acı çeker pozisyondadır. Biz ne yapmamız gerekiyor? Hemen arkasına geçip kişiyi hafifçe eğerek elimizi göğsüne koyuyoruz bir elimizi, diğer elimizi de iki e, e, şeyde e, kürek kemiğinin arasına aşağıdan yukarıya olacak şekilde beş kere süpürür tarzda bu şekilde vuruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Cisim çıkıp çıkmadığına bakıyoruz. Cisim çıkmamışsa tekrar baş parmağımızı diğer parmaklarımızın arasına alacak şekilde e, göğüs kafesi ve e, karın boşluğunun tam ortasına dik olacak vaziyette koyuyoruz. Kendimize doğru çekip aşağıdan yukarıya doğru kendimize çekip yukarıya bir, iki, üç, dört, beş. İşlem eğer e, cisim çıkmadıysa işleme cisim çıkana kadar tekrar devam ediyoruz. Bu manevranın adı Heimlich manevrasıdır.
İlk Yardım Eğitim Merkezi Mesul Müdürü Nafiye Özön Akbulut ise gerçekleşen etkinlikle ilgili Samsun Medya Grubu'na yaptığı açıklamada şöyle konuştu.
E, iki bin yirmi üç yılının sonuna kadar iki bin beş yüz tane öğretmenimize de e, ilk yardım eğitimlerini e, planlamayı düşünüyoruz. E, Bakanlığımızın başlatmış olduğu on bin okul projesi kapsamında e, tüm Türkiye genelinde yapılmış, başlatılmış olan bir proje. Projenin bir ayağı da Samsun. E, biz de Samsun genelindeki öğretmenlerimizin e, eğitimlerine e, devam ediyoruz.